Evet, solaryum diyeceğim sizlere. Solaryum cilde tehlikesi var mıdır solaryumun? Birçoğunuz evet diyorsunuz. Avustralya hükümeti de evet dedi. Cilt kanserinde artış var Avustralya'da. Türkiye'de durum farklı mı? Hayır. Uzmanlar Türkiye'de de eğer yaptırıyorsanız uyarıyor.
Güneşten daha mı tehlikeli?
Kesinlikle daha tehlikeli çünkü kontrolsüz yapılıyor. Cilt hücrelerinin yapısının bozulmasına ve cilt kanserinin oluşumunu artırıyor.
O tehlike yasak getirdi. Avustralya'da artan kanser vakaları üzerine solaryum yasaklandı.
Solaryum ışınlarının yasaklanması aslında çok yerinde bir karar. Çünkü solaryum ışınları e, yapay güneş ışınları.
Yeni yılın ilk günüyle birlikte Avustralya'da artık solaryum uygulanmayacak. Uzmanlar Türkiye'de de aynı tehlikeye dikkat çekti.
Türkiye'de çok yaygın uygulanan bir işlem. Ee, özellikle güneşler, güneşe çıkmadan önce e, yapılması gereken bir işlem gibi sunuluyor.
Yoğun bir şekilde ve kontrolsüz uygulanıyor. Zamanla cildin erken yaşlanmasına, lekelenmesine, kırışmasına yol açıyor. Cilt elastikiyetini kaybediyor. Yani cildin koruyucu mekanizmaları azalıyor. Dolayısıyla da cilt kanseri için zemin hazırlanmış oluyor. Dermatolog Özge Ayabakan Türkiye'de de mutlaka tedbir alınması gerektiğini söylüyor.
Türkiye'de de yasaklanmalı mı sizce?
İşte mutlaka yasaklanması, e, çok kontrol altında tutulması gerekiyor.
Dünya ülkelerinin tek tek terk ettiği solaryuma karşı Türkiye'de nasıl bir önlem alınacağı merak ediliyor.